Değişim dönüşüm yolculuğu 5. kural. Kişiselleştirme. Kişiselleştirme derken dışarıdan ya da atalarından DNA'larımıza kadar sinen olumsuz kayıtlar ve kendi içimizde yaşadığımız olumlu duygu, düşünce ve inançlardan kurtulmamız gerektiğini, bu etiketleri üzerimizden atmamız gerektiğini anlatmaktayım. Başkalarının seni nasıl gördüğü önemli değil. Senin kendini nasıl gördüğün önemlidir aslında. Başkaları senin hakkında sen tembelsin, yalancısın, çirkinsin, sahtekarsın gibi yaftalamalarda bulunsa da sen böyle olduğuna inansan dahi bunu asla kabul etmemen gerekmektedir. Çünkü verilen telkini, yargıyı, etiketi kabul ettiğin zaman bilinçaltına beni böyle bir kişi haline getir mesajını vermektesinizdir. Bir insan karşına çıkıp senin nasıl bir insan olduğunu söylüyorsa ve sen bunu kabul ediyorsan, öyle bir kişi olmasan dahi derin yapında bir değişim gerçekleşir. Buna sözle yapılan büyü denir. Yani buradan anlayacağımız, insanlar kimlik boyutundaki nitelendirmeleri kabul ettiklerinde kendilerini bilmeden öyle bir kişiye dönüştürmektedirler. Söylenenleri kabul ettiğimiz zaman kendimizi programlamış oluyoruz. Ve sonra da ne yapayım, Allah beni böyle yarattı gibi bahaneler arkasına sığınıyoruz. İnsanlar senin hakkındaki konuşmaları esnasında çok ciddi bir rahatsızlık hissediyorsan eğer ve kendini savunmaya çekilmiş buluyorsan orada dur. Orada dur ve eline temiz bir kağıt alıp ona not et. Bunlar senin sende olan ama gerçek senle hiçbir ilgisi olmayan özelliklerindir. Bu bulduğun özellikleri zaman içinde fabrika ayarlarına geri dönmen için kullanacaksın. O yüzden bunları not etmen lazım. Şimdi bir uygulama yapacak olursak, rahatsız olduğun kişiler senin iç dünyanın yansımasıdır demiştik. Aynen olan kişileri bul ve onun hangi davranışlarından, özelliklerinden rahatsız olduğunu not et. Hangi lakaplardan, etiketlerden, eleştirilerden rahatsız oluyorsun? Onları da not et.
Kendinde gördüğün ve sevmediğin rahatsızlıklarını, özelliklerini de not et. Şimdi kağıdında yazan her bir kelime için şunu söylemeni istiyorum. Benim nokta nokta nokta. Bu nokta nokta kısmına kağıtta yazdığın kelimelerden birini yazacaksın. Şimdi benim nokta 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 olma özelliğim var. Yani benim nokta nokta yani yalancı olma özelliğim var gibi. Benim nokta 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 olma özelliğim var. Aslında ben öyle bir insan olduğumu sanıyorum. Kendi değerime yakışmayacak bu nitelendirmeyi kabul ettiğim için kendimi tamamen ve derinden affediyor ve onaylıyorum. Kişiliğime işlemiş olan bu özellikleri artık kabul etmiyorum. Bu benzetmelerden, nitelendirmelerden uzağım. Yani buradan da anlayacağımız gibi önce o özelliği kabul etmemiz lazım. Kabul edelim ki o benlikten kurtulalım. Şimdi dünyaya geldiğimde DNA'mda kayıtlı olan öz varlık özelliklerimin tekrar devreye girmesine niyet ediyorum diyeceğiz. Bunun dışında olan ve artık benim enerji alanımda bulunmalarına gerek olmayan bu büyüsel etkilerin çözülmesini derhal ve sonsuza dek alanımdan çıkıp gitmelerini seçiyorum. Evet, niyetimiz bu kadar. Bunu söyleyeceğiz bu çalışmanın arkasından. Zaman içinde hangi etkilere maruz kaldığını fark edebileceğini ve bunları nasıl dönüştürebileceğini metodunu öğrenmiş oldun.